Arkadaşlar herkese selamlar. Ee, otuz bir Mart saat bir buçuğa doğru geliyor. Ee, bir buçukta otobüsüm var. Belçika'ya gideceğim nasipse, Brüksel'e. Umarım bir sorun çıkmaz. Başka ülke olduğu için korkuyorum. Ee, sıkıntı çıkarırlar diye açıkçası ama yapabileceğim bir şey yok şu an. Elimden gelen hiçbir şey yok. Vize, pasaport ve Türkiye'deki aşı kartımla gireceğim. Başka elimde bir şey yok. Bakacağım. Girdikten sonra size yazarım zaten. Gene Flixbus, Flixbus kullanacağım. Flixbus e, gayet iyi. Çok ucuz ve hızlı gidiyor. E, tuvaleti falan var içeride. Wi-Fi'si var. E, prizi var diyorlardı. Dün Amsterdam'a git gel yaptığımda yoktu. Umarım bunda vardır. Gerçi şart değil ama powerbank'le falan idare ediyoruz. E, onun dışında Brüksel'de e, otel, şey hostel kiraladım. sekiz kişilik bir yurt odası gibi bir şey. E, orada kalacağım bir gece. Yarın on birde check-out var. Saat üçte de bugün ineceğim yerden yarın saat üçte Paris'e yola çıkacağım. Yarın akşam da Paris hosteline yerleşeceğim. Ee, şu an bir sıkıntı yok. Hollanda macerasını bitirdik. Ee, onun dışında sabah erken geldim. dokuz gibi geldim Starbucks'a. Şeyin içinde, istasyonun içinde Starbucks var. Oraya geldim. Ee, üç saatte bütün işlerimi hallettim ve Paris gezisinin sonuna kadar, yani İspanya'ya döneceğim beş Nisan tarihine kadar herhangi bir iş yok elimde. Bunun rahatlığı var üstümde. Ama hava çok soğuk. Ee, ellerim bayağı şey, şöyle göstereyim. Şuralar beyazlaştı resmen. Gerçi şimdi ısındı da dışarıda bembeyazdı. Ee, bayağı soğuk dışarısı. Ee, onun dışında yavaş yavaş aşağı doğru inmeye başlıyoruz artık. Brüksel'e ineceğim. Brüksel'den Paris, Paris'ten de birkaç tane daha şey alıp eğer valizim yeterse, valizim yetmezse kıyafet atacağım. Ee, eski kıyafet falan varsa çorap morap onları çöpe atacağım. Yeni hediyeleri koyacağım. Hem yenilemiş olurum kıyafetlerimi. Ee, oradan da uçakla iki buçuk saatlik bir yolculukla Madrid'e geçeceğim. Madrid'den de üç saatte Salamanca'ya geçiş yapacağım. Nasip olursa beşinde. Ee, Hollanda hakkındaki yorumlarımı söyleyeyim. Hollanda çok güzel bir ülke. Ee, fakat çok kış arkadaşlar. Yani normalde kasırga, rüzgar falan oluyormuş ama yağmur falan çok oluyormuş ama şansıma denk gelmedi. Hava bozuk şu an zaten, şöyle göstereyim. Ee, hava bayağı bozuk. Yağacak bugün belli. Tam şansıma denk geldi. Ama hiç alışık olmadığım bir soğuk var havada şu an. Ee, hani insanların bembeyaz tenli olmasının sebebi buymuş demek ki. Ee, çünkü çok soğuk dışarısı. Ee, dün Amsterdam yaptık. Gördünüz. Amsterdam e, Rotterdam'a göre daha kültürel bir yer. Ee, ve çoğu yer iç içeydi. Ee, Şey ise Rotterdam ise biraz daha, nasıl diyeyim size, daha sulu, daha kanallı. Bunları zaten belirttim size. Ee, başka Hollanda'da görmek istediğim bir yer yoktu. İlla ki çok gezilecek yer var ama iki üç günde sığmaz bunlar, biliyorsunuz. Ee, Brüksel'e de bir gün ayırdım. Ee, bir günde gezebileceğimi söyledi arkadaşlar. Bir günde Brüksel'i gezeceğim hızlıca. Otobüste nerelere gideceğimi bakacağım. Ee, yarın da çok gezmeden bir kahvaltı yaptıktan sonra direkt otobüsün oraya geçerim. Ee, ondan sonra Paris, zaten Paris rotası uzun olacak. Paris'te bayağı yorulacağız. Ee, bu şekilde bir planlama mevcut. Ee, şu an yorgunum ve hava soğuk olduğu için mayıştım biraz, hani halsizleştim ama e, içimde bayağı mutluluk var çünkü güzel bir şey arkadaşlar böyle tek başınıza gezmek. Ee, burada Alara'da kaldım sağ olsun. Ee, ama onun dersleri olduğu için dışarıda tek başıma gezdim. Ee, ve şey Brüksel ve Paris'te de hostelde kalacağım. Tek başınıza gezmek size özgüven veriyor ve kriz yönetimini öğretiyor. Ee, evet. Kriz yönetimini öğretiyor. Ee, ve nasıl yaşayacağınızı, ne yapacağınızı öğretiyor. Otobüsüm yavaştan geliyor. Otobüste devam ederiz. Evet arkadaşlar, otobüse bindik. Ee, herhangi bir aşı kartı, pasaport falan istenmedi. Direkt biletimi gösterdim ve girdim. Ee, başka ülkeye geçmeme rağmen bir sorun olmadı. Ee, halbuki tabelalarda gerekli yazıyordu ama bana bakmadılar. Valizimi de koydum şeye, bagaja. Ee, bir sorun olmadan girdim. O zaman Brüksel'de görüşmek üzere. Bu arada bu otobüste priz var.
Evet arkadaşlar, şu an Brüksel'deyiz. Ee, otobüse inince direkt hostele doğru geçtim. Birkaç tane de oradan fotoğraf aldım. <clears throat> Ee, hostele geçtikten sonra o hostel sadece check-in işlemleri için kullanılıyormuş. Telefonu çok yukarı kaldıramıyorum. Kaldırırsam o İstiklal Caddesi gibi bir yerdeyim şu an. Sıkıntı olacak. Neyse. Ee, oradan da kalacağım yere gitmem için adres verdi. Oraya doğru gidiyorum. Ama tam bir bina adresi mi diyeyim bilmiyorum. Bakacağım, göreceğim. Yol üstü bir kebapçı buldum. Bir döner yedim. Sahipleri tahmin edebileceğiniz üzere Türk yine. Yine burada da Belçika'da da çok fazla Türk var. Ee, bir yerleşeyim, bir kendime geleyim. Bir, bir beş dakika, on dakika dinleneyim. Sonra dolaşacağım yine Brüksel'i. Yarın erken çıkacağım otobüse gitmek için. Hosteli bulsam gerisi kolay da. Hostel garip yani. Check-in işlemi başka yerde, kalacak yer başka yerde. Arkadaşlar burası da oda. Buldum hosteli. Ee, şube gibi bir yapı oluşturmuşlar. Şöyle altı kişilik. Kaç kişi var kaç kişi yok bilmiyorum ama. Tuvalet, duş. Şöyle şey. Ee, kilitler. İyi oda yani. Evet arkadaşlar, hostelden çıktık. Ee, bu arada ben etrafı göstererek ilerleyeyim size. Hostelden çıktık. Bu hosteli ben yirmi üç euroya bir gecelik tuttum. altı kişilik bir oda fakat iki üç kişi vardı galiba şu anlık sadece. Ee, çok güzel bir hostel. Evet, Grand Palace'a geldik. Çok güzel bir hostel. Mutlaka geldiğinizde kalabilirsiniz yani, harika.
Arkadaşlar Brüksel'in en ünlü yeri Grand Palace. Az önce oradaydık. Birkaç video aldım sizin için. Ee, diğeri ise işeyen heykel. <laughs> Oraya gidiyoruz şimdi. Bakalım nasıl. Arkadaşlar şunu da belirtmiş olayım. Ee, Brüksel Avrupa Birliği'nin başkenti olarak geçiyor. Ya da Avrupa'nın başkenti, bilmiyorum, ikisinden biri bir şeyin başkenti de Avrupa herhalde. Ee, o yüzden etrafta şöyle Euro style yazan ya da etrafta Avrupa'ya dair hediyelik eşyaların olduğu şeyler görebilirsiniz. Onun dışında waffle ve çikolatası çok ünlü buranın. Öyleymiş yani. Her yerde de çikolatacı var zaten. Şöyle waffle faktörü falan var dolusuyla. Çikolatacısı var. Ee, biraz dolaşayım. Dönmeden tadacağım. Şu waffle'ları genelde şey işte. Şöyle delikli olanlardan. O şekilde ilerliyoruz bakalım. Arkadaşlar bu Mannaken Pis, yani işeyen çocuk heykeli. Ee, bazı araştırmalara göre çoğu turist sırf bunun için geliyormuş yani. Hani sadece bunun için buraya gelenler varmış. Bildiğiniz çocuk aletinden işiyor. Şöyle dolaşalım. Hollanda kadar olmasa da burada da şey var. Ee, bisiklete binen var. Ama Hollanda kadar değil çünkü gördüğünüz gibi yokuş burası. Çoğu bazı yerler var yokuş bayağı. Ama yine şey binenler var. Evet arkadaşlar. Brüksel, Belçika. Namı diğer Belçika'nın ve Avrupa'nın başkenti.
Arkadaşlar, Belçika şeyde Brüksel'de ee, çok fazla keko var. Çok fazla tinerci var, bilginiz olsun. Ee, Vallahi iki yüz sefer göt altına gidiyordum az daha. Zor, yani zor kurtuldum değil. Sıkıntı olmadı da. Yani yanaşıyorlar. Yok sigara istemeye, yok ot istemeye, bilmem ne istemeye. Aman diyeyim, dikkat. Ben bel çantasıyla geziyorum. Ceplerim boş. Telefonum zaten tripodda bağlı. Çalınması imkansız. Ee, bir de çantam var da çantada dop dolu, yani açılsa çok ses çıkaracak. O yüzden anlıyorum açılıp açılmadığını. Hani böyle garantici olun. Özellikle Belçika öyleymiş yani. Bir de Alara söylemişti şey. Avrupa'nın suç oranı en yüksek olan bölgesiymiş Brüksel. O yüzden dikkat olun arkadaşlar. Zaten bir saat daha gezeceğim. Hava bozuyor. Bir tatlı yiyip geçeceğim şeye. Evet arkadaşlar, her taraf Ukrayna bayrağı görüyorsunuz. Savaş var ya şimdi. Herkes Ukrayna'yı destekliyor. Brüksel'in karlı sabahından günaydın arkadaşlar. Hafif hafif tane tane e, kar yağıyor. Rüzgar yok. Sadece böyle bir hani böyle inci tanesi gibi kar yağıyor.
Evet, hostel deneyimimi söyleyeyim. Hostel çok iyiydi. Ee, tek eksiği, daha doğrusu hostelin değil, Brüksel'in eksiği bu. Bugün Brüksel'de sular kesik. Ee, o yüzden şey yapamadık. Yüzümüzü falan yıkayamadık. Ee, o sıkıntı oldu. Şimdi Starbucks'a doğru gidiyorum zaten. Orada halledeceğim temizlik işimi. Ee, onun dışında saat burada şu an dokuz dokuz buçuk civarı. Ee, çok güzel kar yağıyor ya. <laughs> Gözlük takmadım, çok buğulanıyor da. Etrafı çok görmesem de olur. Dün yeteri kadar gördüm. Ee, ha, hosteli söyleyeyim. Ee, şimdi bir tane check-in yeri var arkadaşlar. Hostelde. Check-in yerine gittim ilk başta. Onların da başka başka şubesi varmış Brüksel içi. Beni şubelerinden birine yönlendirdi. Neyse girdim, valizi bıraktım. O ara kimse yoktu. Sonra şey çıktı. Ee, dolaştım ettim, geri geldim. İşte iki üç kişi vardı. Full erkek. Ee, onlarla muhabbet ettik. Sonra iki tanesi çıktı gitti. Gezmeye falan akşam dokuz gibi. Hava çok soğuktu. Ben çıkmak istemedim. Zaten yeteri kadar gezdiğimi de düşündüm. Ee, o yüzden ben biraz erken yattım. dokuz buçuk gibi falan yattım. Ee, bir Google Maps'e bakıp geliyorum hemen. Evet, geri geldim. Şey, istasyonun orada Starbucks vardı, oraya doğru gideceğim. Hani beş altı saat orada takılsam. İşim yok ama şey işleri var. Ee, böyle Notion'da biriktirdiğim ya da vlog montajı gibi kendi kişisel işlerim var. Onları aradan çıkartayım diyorum. Neyse. Ee, şey yaptım. Akşamına gidip muhabbet ettik. Ha, onlar çıktı gitti. Ben soğuk diye şey yapmadım. Dışarı çıkmadım. Ondan sonra saat dokuz dokuz buçuk gibi uyumuşum ben. Hani üstümü falan değiştirdim, şey yaptım. Uyudum. Sabah kalktığımda e, iki kişi daha gelmiş. Yani iki kişi daha vardı odada uyuyan. Sevgililer galiba. E, bir kız bir erkek. Sonradan aynı yatakta falan yatmaya başladılar. Herhalde kız çekindi bizden. Benim üstümde yatıyordu çünkü. Ee, sonra işte hemen valizi hazırladım. En geç on birde çıkmamız gerekiyor. Check-out işlemi de şöyle oluyor. Mail geliyor size. Ee, kayıt olduğunuz gün iki üç tane mail geliyor. Memnun kaldınız mı? Check-in işlemleri, cartçut falan. Bir de check-out maili geliyor. Check-out mailinde şey oluyor. Ee, Ne zaman çıkacağınızı söylüyorsunuz ve çıkıyorsunuz. O ara kartınız geçersiz oluyor. Ben on ile on bir arasında çıkacağım dedim ama dokuz buçukta çıktım. Ee, ve şey, bu işlemi yaptıktan sonra kartınızı bırakıyorsunuz oraya. Başka bir şey yapmıyorsunuz. Bu kadar basit. Bir günlük zaten, bir günlük ödeme yaptığınız için kartınız başka geçerli olmayacak. Kartınızı oraya atıyorsunuz. Çıkarken bir şey var, kutu var. Oraya bırakıyorsunuz. Bu kadar. Ee, hostelden ben çok memnun kaldım. Böyle direkt cadde yanı, pencereler. Hatta sabah videoyu eklerim şimdi. Kar yağarken bir şey vardı. Ee, video çekmiştim. Çok güzel, lapa lapa değil de sakin sakin bir kar yağıyordu. Hala öyle yağıyor ve bu karı ben çok seviyorum. Hani bu kar iyi oluyor. Ee, şey yapmıyor, üzmüyor yani. Üşütmüyor, üzmüyor. Ha, hava soğuk bu arada. Sıfır derece şu an hava ama. Ee, altımda kısa kollu var, uzun kollu var, ceket var, mont var. Ha, buna rağmen üşüyorum. Ee, başka ba-, diyeceğim bir şey yok. Brüksel'i dün gezdik. Hostelde kaldık, tecrübe ettik. Bugün dinlenme safhası, işleri, kalan şeyleri halletme safhası yapacağım. Ee, bu kalan şeyleri hallettikten sonra üçte otobüse bineceğim ve akşam sekiz gibi Paris'te olacağım nasipse. Ee, Paris'te, e, indiğim zaman metronun yanında iniyorum sanırım. Haritada öyle gösteriyor. Metrodan direkt otele geçeceğim, bir yerleşeceğim. Ondan sonra havanın durumuna göre gece dışarı çıkarım ya da çıkmam. Duruma göre hareket edeceğim. Öbür gün de gezeceğiz. Ee, belirlediğim noktalar var zaten. Paris toplu taşıma kullanacağız. Paris büyük bir şehir. Yürüyerek gezemiyoruz. Ee, zaten o işte Eyfel Kulesi'nin, müze, Mona Lisa Müzesi'nin falan olduğu tarafların hepsi şey, birbirine yakın olduğu için oraya kendimizi atsak gerisi kolay. Oraya atacağız, gezeceğiz. Döneceğiz. Sonra üçünde tekrar görmediğimiz yerleri gezeceğiz. Dördünde havalimanına geçeceğiz. İşlerimizi halledeceğiz. Ee, sabahlayacağız. Ve şimdi İspanya'ya döneceğiz. Yavaş yavaş sona doğru yaklaşıyoruz tek başına gezimizde. Şöyle belki Brüksel'i biraz daha göstereyim. Elimde de valiz. Gidiyorum. Valiz dediğim de şey, Adidas spor çantası yani. Onun dışında sıkıntı yok. Görüşmek üzere.
Aynen kanka. Avrupa'da her yer çok temiz. Aynen. Arkadaşlar burada çok fazla parti oluyor. Her gecenin sabahı çok kirli olur buralar. Her taraf böyledir yani. Ee, öğlene doğru temizlikçiler temizler. Akşam belli bir saatten sonra tekrardan batar. Bu kural budur yani.